Merhaba, burç yorumlarınız. Hemen Koç burcuyla başlıyorum. Bakalım Koç burcu size bugün nasıl bir mesaj var? Ee, su şövalyesi duygusal, romantik, meraklı düşünceye dalmış. Aşık olma ya da evlenme teklifi alacaksınız. Duyguları dengeleme ihtiyacına sahipsiniz ve sosyal bir etkinlik davetinde bulunacaksınız. Belki de böyle bir etkinlikte hayatınızın aşkına karşılaş, hayatınızın aşkıyla karşılaşacaksınız. Ya da e, gerçekten de rom, duygusal, romantik, meraklı ve düşünceye dalmış, e, pardon, duygusal, romantik ve meraklı bir kimsenin size e, teklifte bulunması söz konusu olacak. Ve kılıçların içi olanı haz al baki mutluluğundan diyor. Çok güzel mesajlar çıktı Koç burcu. Tebrik ederim sizleri ve Boğa burçları. Bakalım size nasıl mesaj var bugün? Ee, su altılısı, geçmiş ya da çocukluk anıları, çocuklarla ilgili konular, geçmiş hakkında hayaller kurma diyor. Ve dinarların ikilisi, yıldızlarla birlikte alametleri, e, alametleri eşliğinde dönmekteyim. Ee, evet, burada e, geçmişten bir insanın karşınıza çıkması söz konusu olabilir. Çocukluk aşkınız, genç, ilk aşkınız, o, bu kişi size bir adımda bulunabilir, kendini hatırlatmak isteyebilir. Ya da e, ya da eğer aklınızda kalbinizde bir kimse varsa bu kişi uzun zamandır sizle ilgili e, bir karar vermeye çalışıyor ve nihayetinde bu kararı verecek ve size somut da bir adım atacak. E, bazılarınız için de çocuklarla ilgili bazı konular yüzeye çıkabilir e, ve e, hani bir karar vermek durumunda kalabilirsiniz çocuğunuzla ilgili. Yani burada can sıkıcı bir durum değil ama işte belki eğitimiyle alakalı ya da hani bakıcı tutmak istiyorsanız bakıcısıyla alakalı bazı kararlar vermek için e, kafa yorabilirsiniz. Ya da çocuklarla ilgili bir e, meslek söz konusu olabilir sizler için veya e, burada çocukluk hayalinizin gerçekleşeceğini de anlatır aynı zamanda. E, çocukluktan e, kalma bir hayalinizin nihayet gerçekleşeceğini söylüyor melekler. İkizler. Hava uşağı, mantıklı, dürüst, düşüncesiz, meraklı, zorlu bilgi, gecikmeler ya da planlarda değişiklikler, düşüncesizce dile getirilen gerçekler diyor. Ve dinarların süvarisi, ey gönlüm sana olsun tüm güzel haberler. Size çok güzel haberler geliyor. Ee, belki de geçmişte sizi kıran bir insandan size artık bir özür gelecek. Ee, Bazı gerçeklerle yüzleşmeniz söz konusu olabilir. Çok çok merak ettiğiniz bir konunun cevabını, bir sorunun cevabını artık alabilirsiniz. Ee, ve bazı gecikmeler artık son bulabilir ve planlarınızı değiştirebilirsiniz. Ama burada her ne olacaksa olsun size diğer yandan da çok güzel bir haberler yolda geliyor. Bu haber daha çok bir insanın size bir teklifle gelmesi söz konusu diyor ve bu kişi size gelmek için oldukça zamana bırakmış, zor karar alan bir kimsenin ama sağlam karar alan bir insanın size gelmesi söz konusu. İkizler, Yengeç. İkisini de alalım çünkü bu açıldı. <clears throat> Wow, güneş çıktı. Baş melek Uriel. Mutlu sonuç. Başarıya yol açacak yeni parlak fikirler. Kendine güven diyor. Asaların dörtlüsü. Toprak tevekküle emanettir. Asaların dörtlüsü birleşmektir. Ee, ve asaların altılısı. Ay ve güneş gibi uçarım. Gök perdelerini yırtarım. Hmm. Şimdi e, burada artık nihayet bir insanın cesareti gelip size e, bir teklifte bulunması söz konusu olabilir. Aynı zamanda da yurt dışına çıkmak istiyorsanız e, bu e, onaylanacaktır ve sizin biraz e, cesur olmanız gerekecektir. Ama her neyse bu konu artık mutlu sonuç olacak. Hani her türlü e, başarı söz konusu sizin için. Aslanlar, toprak dokuzlusu, hayatın küçük lükslerinin tadını çıkarma, yalnız başına zaman geçirmeniz de fayda var. Başarılı serbest meslek diyor. Kupaların dörtlüsü, yürek acısı gibi acı yok. Aa. Ee, sevgili aslanlar, biraz e, acı çekiyor olabilirsiniz. Yürek acısı yaşıyor olabilirsiniz. Melekler diyor ki e, hayal küçük şeylerin tadını çıkar ki iyileş, iyileşsin acın, dönüşsün. E, biraz e, içe dönmekte ve kendini dinlemekte fayda var diyor. Her türlü bu durumdan çıkacağınızı da söylüyor tabii ki melekler. Ve e, Başak, Başak Burcu. Toprak yedilisi, iyi dikilmiş tohumlar, harekete, harekette geçici bir duraklama, gereksiz endişe ve dinarların onlusu, saf altın ateşin kalbinde bile, bile mutludur. Sevgili Başaklar, sizlerin e, şu anda biraz e, hayatınızda duraklamalar oluyor olabilir. Ama korkmayın, iyi tohumlar dikmişsiniz. Gereksiz yere endişe ediyorsunuz. Nihayetinde tüm isteklerinize kavuşacaksınız diyor melekler. Çünkü saf altın ateşin kalbinde bile mutludur. Ee, Mutlu, mutlu olacaksınız. Yani mutluluk getirecek size diktiğiniz tohumlar. Ama siz de yani şu anda mutlu olun. Her ne olursa olsun mutluluğunuzu sakın kaybetmeyin. Şu geçici bir duraklama diyor sadece. Ve terazi. <clears throat> Toprak şövalyesi, sadık, adanmış, onurlu, kibar, kemerlerini bağlayarak bir an önce yapılması gerekenleri yapmanız lazım. Verdiğiniz sözleri onurlandırın diyor. Koruyucu meleğiniz var. Burada daha çok size söz veren bir insan artık sözünü tutacak. Ve asaların iç olanı, beni kendi mutluluğuna çağıran kim olursa olsun sadece neşeli bir yüz görecek diyor. Burada sizin kalbinizde beklediğiniz bir kimse varsa bu kimseden size artık ve bu kişi size bir söz verdiyse artık sözünü tutacak. Ama yine de hala o olgunluğa sahip değil. Yani bu kişi gelip tekrar gidebilir ama e, bu sizi yıpratmasın. Çok sadık ve adanmış bir insansınız. Ama e, belki de aşktan ötürü biraz e, diğer konuları ertelediniz ama artık e, melekler diyor ki e, seni koruyoruz. Kalk ve gerekenleri yap. E, sonunda isteklerin arzularına kavuşacaksın. Ama şu anda biraz da diğer konulara odaklanmak gerekiyor diyor. E, ve veya sizin verdiğiniz bir söz varsa bu sözü tutmanızı da söylüyor tabii ki aynı zamanda. Ama yani e, burada bir kişi işte sizin için diyor ki beni kendi mutluluğuna çağıran kim olursa olsun sadece neşeli bir yüz görecek. Yani kalbinizdeki, gönlünüzdeki kişi yavaş da olsa size gelecek diyor. Ve terazi, akrep. Şunu istiyorum. Birlik çıktı. Baş melek Sandalfon. Geleneksel bakış açıları ve yöntemler, ruhsal organizasyonlar, akıl hocaları ve seninle ayrı, ayrı, aynı görüşte olan arkadaşlarını ara diyor. Ve yıldız kartı çıktı. Sevgi Allah'ın gizeminin ustura, ust, usturlabıdır. Gizeminin usturlabıdır. Ben bu Türkçeyi anlamadım maalesef. Ama yıldız kartı şans ve dileklerin gerçekleşeceğini söyler. Ama artık birlik zamanı diyor. Sizin biraz daha ruhsal ruhsal yönünüze önem vermeniz, spiritüel yönünüze odaklanmanız gerektiğini söylüyor. Ee, ve bununla ilgili e, yöntemler e, almanız lazım, kurmanız lazım.
E, ruhsal organizasyonlarına katılın. Sizinle aynı görüşte olan insanların, insanlarla biraz sohbete geçmenin faydalı olacağını söylüyor melekler. Yani bir birlik kurun, yalnızlıktan çıkın. Evet, e, Akrep, yay. Yay burcu. Dünya çıktı, baş melek Mikail. İyi yapılmış bir iş, neşe, mutluluk ve minnet. Aydınlanmaya giden yol diyor. Çok güzel çıktı yaylar. Ve kupaların süvarisi, bana gelsin iyilik kalıcıdır. Beni sevindirir tüm varlığıyla. Bakın burada e, bir e, size de bir teklif geliyor yakında ve bu burada büyük bir aşk başlayacak yakında. E, çünkü artık neşe, mutluluk ve minnet zamanı. İyi, yap, iyi yaptığınız bir iş ödüllenecek artık. Ya çok güzel çıktı sevgili yaylar. Evet, Oğlak. <clears throat> Su sekizlisi. İlerleme arzusu, daha anlamlı bir şey arayışı, ruhsal ve duygusal büyüme yaşıyorsunuz. Ve kılıçların sultanı, ipteki sıralı, sıralı inciler gibi kralların elinde duracağım. Ee, biraz e, aslında e, kılıç e, kraliçesi iletişim, en iyi iletişim kuran kraliçedir. Gerçekten de artık bu aralar hani haklarınızı arayabilirsiniz, savunabilirsiniz, söylemek istediklerinizi söyleyebilirsiniz. Biraz da böyle kılıcınızı çekmiş olabilirsiniz. Hani daha keskin, daha böyle soğuk davranıyor olabilirsiniz. Burada biraz hani aslında kılıç enerjisinden de çıkmanın faydası olduğunu söylüyor melekler. Daha böyle kupa enerjisine geçmek gerekiyor. Yani daha sevgi dolu, koşulsuz sevgiye sahip olmakta fayda var. Biraz da siz doyuma ulaşmış olabilirsiniz ve artık hayatın biraz daha, yani hayatta biraz daha anlamlı şeyler arıyor olabilirsiniz. Ama şu anda yaşadığınız her şey ruhsal ve duygusal büyüme olduğu için diyor melekler. Ve kova. Hava onlusu. Zor bir durum artık sona eriyor. Değişimi kucaklayın ve her şeyin yoluna girmesini umun. Bir bağımlılıktan kurtuluyorsunuz artık. Wow! Asaların onlusu. Bu da yine aynı şeyi söyler. Zor bir durum sona eriyor artık. Son. Gerçekten bitiyor zorluklar. Benliğindeki Nemrut yüzünün alevlerinden kurtul diyor. Ne?
Yani bunu ben demiyorum, lütfen kusura <laughs> bakmayın. Evet, ama bu hani e, asaların onlusu artık gerçekten de hani zor bir süreçtesiniz ama hedefe az kaldığını söylüyor. Artık bitiyor, gerçekten de bitiyor. Ve değişimi de kucaklayın. Her şey yoluna girecek. Mutlu son olacak. Ve Balık burcu. Hava dörtlüsü. Dinlenme ya da tatile çıkma zamanı. Bir karar vermeden önce yeteri kadar zaman ayır. Meditasyon çözüm sağlayabilir diyor. Ee, dinlenin sevgili balıklar, dinlenin, yorgunsunuz. Ee, çıkabiliyorsanız bir tatile çıkın. Çıkamıyorsanız da yine de mümkün olduğunca en aza indirin. Ee, işi gücü, sizin dinlenmeniz lazım. Ve karar vermeyin şu sıralar. Araba çıktı, kendi benliğinden Allah'ın benliğine doğru yolculuk diyor. Yani bu yine hani gerçekten de e, şu anda karar vermeyin. En doğru kararı akışta vereceksiniz ve bu karar sizi hayat amacınıza götürecek. En yüksek hedefe götürecek. O yüzden şu anda zaman değil, acele etmeyin karar vermekte. Evet canlar, bugünkü burç yorumunuz böyleydi. Ee, kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.